Merhabalar, ben İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği branşında ikinci sınıf öğrencisi İsmail Burak Ünsal. Bugün sizlerle veri bilimi ve makine öğrenmesine giriş dersinden aldığımız ödevin sunumunu yapacağım. Sunumumuz Anaconda'da bulunan Jupyter Notebook üzerinden Python dilinde belirli soruları cevaplamaktı. Benim cevapladığım iki soru ise öncelikle Fibonacci sayı dizisini gösterme, Fibonacci sayı dizisini gösterme ve mükemmel sayı bulmaydı. Direkt Google'a direkt Anaconda download yazarsanız çıkan adres şöyle bir adresten. Ee, direkt Anaconda'nın ana sayfasından download'a basarak Anaconda'yı indirebilirsiniz öncelikle. Ee, Anaconda'yı indirip kurdurduktan sonra ise burada farklı uygulamalarını görebiliyorsunuz. Biz bugün Jupyter Notebook kullanacağız. Jupyter Notebook'u launch'a bastıktan sonra Jupyter Notebook e, size kendi homepage'ini açacaktır. Bu homepage'de ise farklı özellikler bulunmakta. Üst tarafta dosyalar, şu an çalışan terminaller ve notebooklar olarak iki ayrı dosya gösteriyor. Clusters hiç kullanmadım. O yüzden çok bir bilgim bulunmamakta bunlar hakkında. Çalışan da herhangi bir dosyam olmadığı için şu an bunları da göstermiyor ama dosyalar kısmında bilgisayarımda bulunan farklı dosyaları görebiliyorsunuz. Bunlar benim önceki çalışmalarım tonla. Önceki dedim hani ödevi yaparkenki çalışmalarım. <laughs> Ee, buradan filtreleme aşamasına geldiğimizde ise klasörleri filtreleyebiliyoruz, notebookları filtreleyebiliyoruz, şu an çalışanları filtreleyebiliyoruz ve dosyaları filtreleyebiliyoruz. Folders'a bastığımızda dosyalara yani e, hepsini gösterecektir bize. Üst taraftan bunları hareket ettirebiliriz, silebiliriz veyahut teker teker basarak seçebiliriz veya sol üst tarafta bulunan seçenek ile hepsini seçebiliriz ya da hepsini bırakabiliriz. Ee, onun haricinde şu an running'e bastığımda gördüğünüz gibi hiçbir şey seçili çıkmıyor. Çünkü şu an çalışan herhangi bir şey yok. Onların hemen sağ üst tarafında ise upload kısmı geliyor. Burada bilgisayarımda olan herhangi bir şeyi upload edebiliyorum. Veyahut new kısmından Python dilinde ya da text file, klasör ya da terminal açtırabiliyorum Jupyter Notebook üzerinden. Onun haricinde filtreleme için bir kez daha isme göre, yani alfabetik baştan ya da alfabetin tersinden göre filtreleme seçeneği bulunuyor. Veyahut e, son bastığımız, son yenilediğimiz kısımlara bak bakmak için baştan sona ya da sondan başa olarak değiştirdiğimiz klasörleri görebiliyoruz. Ya da dosyaları boyutlarına göre sıralayabiliyoruz. Ee, bu sayfada tanıtacaklarım bu kadar. Eğer her şeyi yeterince tanıttıysam diğer tarafa geçelim. Ondan sonra ise yeni Python açmaya bastıktan sonra ise böyle bir dosya geliyor. Buradan istediğimiz dosyanın adını değiştirebiliyoruz. Farklı dosyalara koyabiliyoruz, değiştirebiliriz. Veyahut burada dosya kısmına gelip yeni bir Python dilinde bir şey açabiliriz. Yeni klasör açabiliriz. Kopyasını yapabiliriz. Farklı bir şekilde kaydedebiliriz. İsmini değiştirebiliriz hem buradan hem buradan. Save and Checkpoint'te ise e, şu an bulunduğumuz dosyayı kaydedip ona bir sınırlayıcı, yani bir belirteç ekleyebiliriz. Buradan en son checkpoint yaptığımız dosyayı da görüntüleyebiliriz. Daha doğrusu zamanını görüntüleyebiliriz. Burada cut cells, cells dediğimiz şeyler buradaki hücreler. Bunlara cells diyoruz.
Ondan sonra işte buradan cells'i kesebiliriz, değiştirebiliriz, kopyalayabiliriz, yapıştırabiliriz, yukarı aşağı olaraktan silebiliriz. Bunları cells'leri ayırabiliriz. Hareket yukarı aşağı hareket ettirebiliriz. Ee, View kısmında ise toggle header, yani şu kısımdan bulunduğumuz code markdown ya da heading kısmından herhangi yapmak istediğimiz şeyleri seçtikten sonra View kısmından ise bunların e, görünüşlerini değiştirebiliriz. Onun haricinde çok bir şey kullanmadım açıkçası. Bir tek şunu kullandım. E, run cells, yani e, yazdığım kodları çalıştırmak için bundan da kullanabildim veyahut buradaki kısa yollar ile hepsini çalıştırma gibisinden ya da aşağı yukarı doğru çalıştırma gibisinden sırasıyla dosyalamaları kullandım. Onun bir altına gelecek olursak burada yine kayıt alabiliyoruz. Buradan artıya basarak aşağı doğru yeni hücreler açabiliyoruz. Buradan seçtiğimiz hücreleri buna basarak, yani makasa basarak kesebiliyoruz. Aynı şekilde onun yan tarafından seçtiğimiz hücre, hücreleri kopyalayabiliyoruz. Şu şekilde bir şeyler yazdıktan sonra seçtiğim hücreyi kopyalaya bastıktan sonra bunu rahat bir şekilde kopyalayabiliyorum. Burada ise buna bastığımız zaman da seçilen, yani kopyaladığımız dosyayı şu an seçili olan dosyanın altına yapıştıracaktır. Ee, ondan sonra buradan hücreler arasında yukarı aşağı gibisinden oynayabiliriz gördüğünüz üzere. Seçili hücrelerin yerini değiştirmeye yarıyor bu. Mesela şunu aldığımızda şuraya bir yazarsak aşağı aşağı bastığımızda bunu en aşağıya kadar ya da yukarı yukarı bastığımızda en yukarı kadar değiştirebiliyoruz. Ee, Run'a bastığımızda seçili olan dosyayı, yani seçili olan cell'i, hepsini değil ama sadece seçili olan hücreyi çalıştırmaya yarıyor. Ee, açıkçası diğerlerini kullanmadım. Bu kısımda ise bu, herhangi bir kodlama yazacağımız zaman, e, yani Python dilinde kodlama yapacağımız zaman kod kısmını seçiyoruz. Onun haricinde ise belirli bir yerleri işaretlemek için Markdown'u kullanabiliriz ya da daha iyi anlaşılması için bunları e, headings kısmına alabiliyoruz. Burada şu an şey diyor, işte bu ikinci seviye bir heading'tir diyor. Başındaki hashtag işaretine göre e, kaçıncı seviye heading olduğunu, yani H T M L gibi kaçıncı seviye heading olduğunu belirtmemizi sağlıyor bu. Ee, ondan sonra kodlama kısmına geçmeden önce ben daha önce tabii ki de yazdığım kodu denedim. O yüzden şu hemen uygulama olarak ise silmeyi ve yeni bir, yeni bir Python notebook açmayı da göstereyim. Buradan seçtiğim iki tanesini üst taraftan e, Delete Select, Select'e bastığım zaman bunları bu şekilde silebiliyorum. Ondan sonra New üzerinden bir Python dosyası aç- açıyorum. Bunun hemen ismini değiştirmek istiyorum. Öncelikle ben e, Fibonacci sayı dizisini yapmak istiyorum. Yani şu şekilde göstereyim. Bu şekilde Fibonacci sayı dizisi olarak dosyanın ismini belirtiyorum öncelikle. Pardon, yanlışlık oldu. Şu şekilde. Ondan sonra e, ben biraz daha biraz daha gösterişli olmasını istediğim için bunlara biraz heading ekleyeceğim. Öncelikle heading kısmını zaten az önce anlatmıştım sizlere. Şimdi şu şekilde hemen ekleyeyim.
Bu şekilde Fibonacci sayı dizisi olduğunu belirtiyorum üst tarafta. Ondan sonra Enter'a bastığım zaman heading kısmını bırakıyor ama sadece üst tarafta gösterecek bize. Ondan sonra hemen bunun altında Fibonacci sayı dizisinin ne olduğunu tanımlamak istiyorum. Yani Fibonacci pardon Fibonacci sayı dizisi her sayının kendinden önceki sayı ile toplanması sonucunda e, oluşan bir sayı dizisidir. Dil olarak tanımlamasını yapalım. Burada Markdown yazdıktan sonra yeni bir hücre açıyoruz ki kodlamamızı yapabilelim. Ondan sonra ben çoğu zaman hani aynı sayfada çalıştığım için çoğu kodun hangi kodun ne işlevde yazdığımı unutabiliyorum. O yüzden aynı zamanda Jupyter Notebook'tan e, kod, yani not satırının nasıl yapıldığını göstermek amacıyla şöyle bir şey daha yapacağım. Burada hashtag işaretini yaptığımız zaman e, Jupyter Notebook yani Python dilinde bir yorum satırı belirlemiş oluyoruz. Ben buraya bir kez daha bunun Fibonacci sayı dizisi olduğunu belirtmek istiyorum. Ondan sonra ise Fibonacci sayı dizisini kodlamaya başlayalım. Öncelikle kaç adet yani kaç adet Fibonacci sayı dizisinin kaçıncı basamağına kadar e, hesaplanmasını, kullanıcının kaçıncı basamağa kadar hesaplamasını öğrenmek için bir basamak diye bir şey tanımlıyorum. Integer cinsinden tanımlıyorum ve ondan sonra bunu e, kullanıcıdan almak için input cinsinden lütfen e, bir basamak giriniz gibisinden kullanıcıdan bir şey istiyorum. Ondan sonra ise defining yani e, bir fonksiyon tanımlamak için de def kullanıyoruz Python dilinde. Fonksiyonun ismi Fibonacci olacak. İçerisinde enter'da ise de basamak değişkenini kullanmasını istiyorum. E, iki nokta üst üste ile bunu kapatıyorum ve ondan sonra sayıları tanımlamaya başlıyorum. İlk olarak sayı sıfır ve sayı bir adı altında iki tane sayı tanımlamak istiyorum. Bunlar çok basit. Fibonacci sayı dizisi sıfırdan başladığı için sıfır ve biri ilk iki element olarak baz alıyor. Bu yüzden sayı sıfır ve sayı bir olarak tanımladım. sıfır ve bire değerlerini atadım bunlara. Ondan sonra bir for döngüsü tanımlamak istiyorum. For in e, range basamak. Bu şey demek oluyor. Bunu i'den yani sonuncu basamağa yani istenilen sayıya kadar <clears throat> e, geçiciden istenilen basamağa kadar for döngüsünü döndürmesi istediğini anlamına geliyor. Ondan sonra ise print olarak sayısı yazdırmayı istiyorum en sonunda. Sayı sıfırı başta, başta yazdırsın. Ondan sonra bitirdiği yerde e, şu şekilde boşluk bırakarak yazdırsın demek istiyorum.
Ondan sonra yazdıracağı şeyleri de bir kez daha tanımlamam gerekiyor. Sayı sıfır ve sayı bir olarak tanımlıyorum. Öncelikle sayı sıfır ve sayı biri yazdıracak. Ondan sonra bitimine kadar, for döngüsünün bitimine kadar boşluk bırakarak yazdıracak demek oluyor bu. Sayı sıfırı başta yazdırdı sıfır olarak. Ondan sonra sayı sıfırı başta yazdırdığım için şu an sayı sıfıra sayı biri yani biri atıyorum. Ondan sonra ise sayı bire, yani sıfır ile birin toplamı olan biri atamam gerekiyor. Ve ondan sonra bu, bunun devam etmesi için sayı bire yeni sayı sıfırla sayı birin toplamını atamam gerekiyor. Ondan sonra ise ee, pardon Fibonacci basamak diyerek fonksiyonumuzu da bitiriyorum. Şimdi çalıştır, çalışacağımız zaman lütfen bir basamak girmenizi istiyor bizden. Mesela ben on ikinci basamağa kadar Fibonacci sayı dizisini görmek istiyorum. Buraya on iki yazıp enterladığım zaman bana on ikinci basamağa kadar olan Fibonacci sayı dizisini gösterecektir. Yani Fibonacci sayı dizisi de özetle bu kadar. Ee, şimdi ise mükemmel sayı bulmayı yazmak istiyorum. Yine bir dosya ismimi düzelteyim. Mükemmel sayı bulma olaraktan dosya ismini değiştirdim. Aynı zamanda buradan da değiştirebiliyordum. Ve biraz daha yine süslü gözükmesi için bir heading eklemek istiyorum. Buraya da aynı şekilde mükemmel sayı bulma olarak yazıyorum ve aynı ondan sonra da mükemmel sayının tanımını yapacağım. Yani e, mükemmel sayı da sayılar teorisinde şu anlama geliyor. Kendisi hariç pozitif tam bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan sayıdır. Mükemmel sayı. Zaten çok fazla mükemmel sayı yok. Benim şu an hani direkt bildiğim kadarıyla altı ve yirmi sekiz iki adet mükemmel sayı direkt ezberden sayabilirim sizlere. Onun haricinde yine bir yorum satırı cinsinden, çok pardon. Ee, burada yazacağım kodun ne olduğunu kendime hatırlatmak istiyorum. Mükemmel sayı bulma olaraktan. Ondan sonra istenilen sonuçta mükemmel sayıyı, hangi sayının mükemmel sayı olup olmadığını öğrenmek isteyen kullanıcıya bana bir sayı vermesini istiyorum. O yüzden bir sayı tanımlıyorum. Ondan sonra bunu yine kullanıcıdan almak istediğim için integer cinsinde ve input olaraktan ee, lütfen mükemmel sayı olup olmadığını merak ettiğiniz sayıyı girin diye kullanıcıdan bir sayı istedim. Ondan sonra çarpanlar toplamını sayıyla karşılaştırmamı karşılaştırmak gerektiği için çarpanlar toplamı olarak e, ayrı bir değişken tanımlıyorum ve bunu en başında sıfır olarak atıyorum. Çünkü hani for döngüsüne sokmayı planlıyorum. İlerleyen kısımlarda çok daha iyi anlayacaksınız. Ee, bir for döngüsü kuruyorum ki öncelikle girilen sayının çarpanlarının ne olduğunu öğrenmek açısından. For i in range birden başlatıyorum i'yi, sıfırdan değil. Çünkü e, sıfır nereden bak bir bölen değil. Sayı artı bir, yani sayının tam olarak sayıya kadar gelmesi için sayı artı bir diyorum. Mesela yirmi yedi sayı yirmi yedi girersek for döngüsü yirmi altıda bitecekti ama yirmi yedi girdiğimiz zaman yirmi sekize kadar döndürdüğü için yirmi yediyi de içine almış olacak. Ondan sonra for döngüsünü kurduktan sonra if, yani şu an bölenlerini e, ayırt etmeye çalışıyorum. Sayı bölü i, yani geçici sıfıra eşitse bu demek oluyor ki bir e, i'de, yani döndürdüğümüz değer istenilen sayının bir çarpanı demek oluyor bu. E, ve bu değeri sağlarsa bunu çarpanlar toplamına eklemek istiyorum. Şu şekilde artı eşittir i olarak bunu çarpan, i'yi çarpanlar toplamına ekleyeceğim. Aynı zamanda e, kullanıcı yine ekstra olaraktan e, girdiği sayının çarpanlarını da öğrensin diye çarpanları da hazır for döngüsü içerisindeyken yazdırmak istiyorum. Ve print'i de şu şekilde kullanıyoruz istenilen değerlerde Python dilinde. Yüzde D olarak yazıyoruz çok normal bir şekilde integer olduğu için ve onun haricinde yüzde bakımından parantez içerisinde i olarak belirtiyoruz tırnağın dışarısında. Bu şekilde e, şurada alınan yüzde D'nin değerini bu olarak atıyor ve bu olarak i olarak yazdırıyor. Ve ondan sonra kullanıcıya bir kez daha e, çarpanlar toplamının de, kendisi hariç çarpanlar toplamının değerini göstermek istiyorum. E, o yüzden sayının kendisi hariç çarpanlar toplamı olarak belirtiyorum ne olduğu anlaşılsın diye. Yüzde D'den sonra bir kez daha yüzde koyup açıklıyorum. açıklıyorum. Ee, çarpanlar toplamı eksi sayı olarak belirtiyorum bunu. Neden? Çünkü sayının kendisi hariç çarpanlar toplamı. Biz üst tarafta sayının çarpanlarını bulduk ve sayının çarpanlarının çarpanlar toplamını atadık. Üstüne ekleyerek, hepsini birbirine toplayarak ve üst taraftaki e, for döngümüzde sayıyı da alacağı için sayının kendisi haricini istediği zaman çarpanlar toplamından sayıyı doğal bir şekilde çıkartmam gerekiyor, gerekiyor ki kendisi hariç çarpanlar toplamını bulmak istediğim için. Ve ondan sonra geriye sadece sayının mükemmel sayı olup olmadığını e, denemek kaldı.
If çarpanlar toplamı eksi sayı, yani sayının kendisi artı çarpanlar toplamı demek oluyor burada yazdığım şey. Ee, eşit eşit sayı ise bu bir mükemmel sayıdır demek olacak. Evet, yine iki noktayı koymayı unuttum. Hemen koyayım. Ondan sonra print olarak belirtiyorum. E, if yani sayının kendisi artı çarpanlar toplamı sayıya eşitse şu şekilde, pardon, girdiğiniz sayı bir mükemmel sayıdır diye bana söylesin. Ve onun haricinde else, e, direkt bunu herhangi içine bir şey yazmama gerek yok. Sonuçta diğer olmayan durumların hepsi mükemmel sayı olmayacağı için şu şekilde belirteyim hemen. Pardon. Girdiğiniz sayı bir mükemmel sayı değildir olarak belirteyim. Ee, ve ondan sonra bunu çalıştırdığımız zaman e, evet, ufak bir hata ama hemen şey yaptım. altıncı hücrede hata ver diyor. Şurada for i in range olarak belirtmem gerekiyordu. Orada ufak bir hata yaptım. Şu an hatayı düzelttim ve çalıştırıyorum. Lütfen mükemmel sayı olup olmadığını merak ettiğiniz sayıyı girin dedi. Ben altı ve yirmi sekizin olduğunu biliyoruz ama mesela on ikinin mükemmel sayı olup olmadığını merak ediyorum. on iki olarak bastığım zaman e, merak ettiğiniz sayıyı biz on iki olarak istediğimizi belirtiyor. Ondan sonra bize altı altı çarpanlarını belirtiyor. Sayının kendisi artı çarpanlar toplamını on altı olarak söylüyor ve girdiğiniz sayı bir mükemmel sayı değildir olarak bize programımızı bitiriyor. Peki e, bildiğimiz bir şey yapalım. Mesela altının mükemmel sayı olduğunu biliyoruz. Çarpanlarını yazıyor aynı şekilde. Çarpanlar kendisi çarpanlar toplamını altı olarak belirtiyor. Ve girdiğiniz sayı bir mükemmel sayı değildir diyor. Mükemmel sayıdır diyor, affedersiniz.